Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane sade renkten yazmadan kurdeleli bir model yapacağım. Yazmamın markası Kaşmir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yakut Kaşmir diye geçiyor. İki renkten oluşacak. Alt desenini zaten renk olarak mor geçeceğim. Morun üstüne kurdelemin rengi krem olacak arkadaşlar. Beyaz çok yanında sırıtıyor. Kremin rengi telefonda çok farklı gözüküyor. Ama bu kremden yapacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. Böyle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Akşam olduğu için renkler çok farklı çıkıyor. Telefondayken yazmanın rengi mavi de gözükebiliyor. Lacivert de, ama çok güzel bir mor bir yazma. Şöyle başlayalım. Şöyle ufak bir pıtırcık yapacağız arkadaşlar. Pıtırcığın üstüne tekrardan gidiyoruz. Şöyle yapacağız. Alt deseni bunlardan olacak. Fazla uzak yapmayacağız. İki zincir attıktan sonra tekrardan pıtırcığımızı yapalım arkadaşlar. Çünkü üst taraftaki kurdele bitişimi de iki tanesinin içinde olacağı için biraz yakın olsun. Alt zinciri iki tane aralıklı olarak yeterli. Üç tane çok gelir, bir tane de çok sık gelir. İki tane sabit. Şu an şöyle böyle göstereyim.
Çok güzel çıtı pıtı. Hediyelik, çeyizlik. Başta hafif olarak duran bir yazma. Severek yaptığım bir model. Instagram adresim Zeynebin iğne oyası sıfır dokuz arkadaşlar. Oraya da davetlisiniz. Sizi oraya da beklerim. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çok memnun kalırım. Kadınlara destek her zaman çok güzel bir şey. Biz de iğneden ipleden bir bez parçasına çok güzel modeller döküyoruz. Şöyle dört tane yaptım. Böyle arkadaşlar. Yakınlığı çok güzel şöyle gözüküyor. Yazmanın rengi şu an ortaya çıkıyor galiba. Şöyle çok güzel oldu. Ben biraz alt desenine geçeyim. Üstünü sizinle yapalım. Böyle bitirdim arkadaşlar. Çok güzel durdu. Böyle sık sık. Dediğim gibi üç tane yaparsam çok uzak durur. iki tane tam ideal bence. Aparatım şöyle arkadaşlar. Kurdele yapmak için şöyle çatallı iğneden aparat ürünleri alınıyor. Eğer bulamazsanız cımbızdan oluşuyor. Bunlardan böyle de satılan var. Biraz uzun da olan var. Eğer hiç yoksa büyük çatallı iğnelerin başlarını kesip de yapabilirsiniz. Mesela ben öyle yaptım. Büyük çatallı iğneyi buldum. Onun başını kestim. Kullanıyorum. Yeri geldi mi olmayınca cımbız var. Cımbızla da çok güzel duruyor. Şöyle kurdelenin başlığını yapmak için şunu biraz yakınlaştırayım. Şöyle tutayım. bir, iki, üç, dört, beş. Kurdeleyi üst üste dolamayın. Şöyle hiza ile beraber giderseniz eğer kurdeleniz daha hoş duracak. Şöyle oldu. Şunu şuradan bir kere düz dursun diye bir kere bağlayalım kendi kremiyle.
Kendi kremiyle bir kere bağladım. Tekrardan açılmasın diye bir kere daha bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bağladım. Görüyorsunuz. Sanki tam sıkı olmadı gibi bana geldi. Tekrardan bağlayayım. üç defa bağladım ben. Kesiyoruz. Kremle yapıştırmayacağım arkadaşlar ben. Şöyle kestim. Krem ipiyle değil, ben mor iple tekrardan yapıştıracağım. Modelin başlangıcını şuraya iki tane bıraktıktan sonra şöyle sabitleyeyim. Dediğim gibi iki tane kurdeleye, yani iki tane pıtırcıya yapıştıracağım. Şu an birinci pıtırcığın da ikinci pıtırcığın arasına noktalıyorum ve birinciye batıracağım şu an. Şöyle. Oraya sabitledim. Tekrardan yapayım. Şöyle. İkincisine de sabitliyorum. Şöyle. İkincisine de sabitledikten sonra şöyle, şöyle oldu. Şimdi aparatımı yavaşça çıkarttım. İkisini sabitlediğim yerde bir boşluk oluştuğu için o boşluğun içine ipimi batırıp geri dönüş sağladıktan sonra üç adet tekrardan pıtırcık yapılıyor arkadaşlar. Şöyle. bir iki şöyle üç. Üçünü aynı boyda yaptım. Tekrardan batırayım. İpim sabitlensin. Şöyle oldu. Modelim ortaya şöyle arkadaşlar çıktı. Ben kenardaki ipleri de kestikten sonra size şöyle daha güzel göstereyim. Şöyle.
Tekrardan ben şuraya bir tane daha yaptıktan sonra size ikisini yan yana göstereyim. Modelim böyle bitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Model böyle. Her bölümde iki iki, iki tane bırakıp iki tane ile birleştirdikten sonra iki tane ile tekrardan bırakıp diğer ikisine geçiyoruz. Böyle yazma bitiminde harika, şeker gibi çok güzel bir çıtı pıtı modelimiz oluyor arkadaşlar. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomu eğer beğendiyseniz bir beğeni butonuna basarsanız, mesajlarınızı yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Başka modelleriniz varsa, yapmak istediğim varsa eğer arkadaşlar bana model atabilirsiniz. Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Zeynebin İğne Oyası sıfır dokuz. Zeynebin İğne Oyası sıfır dokuz arkadaşlar. Beklerim sizi oraya da. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Emek sayfası bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda videoya kadar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.